Evet. Mer- Merhaba de arkadaşlara.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber jelibon oyununun çubuklusunu oynayacağız.
Çubuk krakerli mi?
Arkadaşlar çubuk krakerle oynayacağız. Jelibonumuz elimizde yok ama çubuk krakerimiz vardı. Biz de çubuk kraker almaya karar verdik. Babamla bugün oynayacağız. Şimdi babam yüzünü yana dönüyor. Böyle gözünü kapat. Ee, ama ama yana dön. <laughs> Gözünü tamamen kapatır mısın baba? Arkadaşlar seç. Baba. Baba hile yapma.
Tamam tamam yapmıyorum.
Yemin et.
Arkamı döndüm.
Hı. Arkadaşlar şu bakın. Ee, koydum yerine. Tamam. Ee, ben şimdi baba baba sen de şimdi.
Ha, dönebilir miyim?
Hı hı.
Burada gözün yok değil mi?
Yok.
Hı, tamam.
Arkadaşlar göster bu arada.
Gösterdim arkadaşlar.
Tamam. Tekrar tam yerine koy.
Tam yerine nasıl alıp gösterip yerine mi koyacağım?
He. Tamam mı?
Gösterdim. Bu tam yerine koydum. Tamam.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam. Bu.
Değil.
Tamam.
Bu.
Arkadaşlar.
Bu.
Bir dakika. Aa, evet tamam o. Değil.
Aldığımızı yiyor muyuz?
Evet.
Oo, ben hep büyükleri seçer yerim o zaman. Ben sonra yiyeyim, boş ver, şurada dursun.
Belki de. Tamam arkadaşlar. Ee, bu.
Seç. Değil.
Aa.
Bu.
Oydu.
O diye kazandın mı?
Kaybettin.
Bulan mı kaybediyor?
Evet.
İyi, bakalım.
Arkadaşlar babam kaybetti.
Ben kaybettim ama en büyükleri ben yiyorum.
Bir, bir tane tur daha oynayalım.
Tamam.
Tamam mı? Gözünü kapa.
Hı.
Ortaya.
Oh.
Yana. Arkadaşlar şimdi şunu seç. E baba. Baba bakıyorsun.
Bakmıyorum.
Arkadaşlar şunu seçiyorum. Tamam koydum.
En uçtakini mi seçtin? En uçtakini mi?
Yo.
Hı.
Arkadaşlar görmüş babam. Şunu seçtim.
Aa, bilmişim bak, tahmin ettim.
Bıraktım.
Hı. Bu sefer öbür uçtakini mi seçtin?
Bıraktım. Tamam evet baba dön.
Ben
Başka bir tane seçtim.
Efendim? Hı.
Evet baba sen de.
Döndün mü?
Evet.
Emin misin?
Evet.
Göstereyim bir dakika. Bu.
Tamam. Tamam. Şu.
Değil.
Tamam. Ay.
Şu.
Değil. Kendi e, seçtiğini seçemiyorsun. Bu.
Değil.
No.
Bu.
Değil.
Hı, tamam. Ee, bu.
Değil.
Tamam.
Bu.
Değil. Bu.
Krakerler bitince oyundan bitiyor. Değil.
Ha, evet.
Hı.
Sende.
Bu.
Değil. Bu.
Değil.
Sende.
Bu.
Değil. Bu.
Değil.
Sende.
Bu.
Değil. Bu.
O.
Aa.
Evet. Ne? Ben mi kazandım?
Arkadaşlar evet, babam kazandı.
Yaşasın.
Son, son tur.
Aa, bu kadar az da mı oynayacağız? Onları da yiyelim bitsin bu oyun ya.
<laughs> Yok. Tamam arkadaşlar, bunları yiyoruz.
Oynasa mıydık? Boş ver ya. Bu mu? Değil. Bu mu? O iş değil. Ya bu? Ha? Ha.
Arkadaşlar oyunumuz böyleydi.
Evet.
Ama umarım beğenmişsinizdir.
Oyun böyle çok güzel. Krakerler çok lezzetli.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız seviniriz. Görüşürüz. Bu arada
Görüşürüz. Bir şey söyleyeceğim. Bu jelibondan daha iyi ya. Jelibon çok tatlı çünkü.
evet arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Çadır vlog gelecek. O yüzden like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.